Bugün sizlerle birlikte The Siblings Life oynuyoruz. Evet, şimdi Coint'ine The Siblings işte. 2020'de çekmiştik ilk videomuzu. Yeniden baktık kanalımız var. Devam ettirelim dedik.
Kaç gündür çekmiyoruz arkadaşlar.
Scary Sesi Scary Teacher gibi bir oyun işte bu arkadaşlar da.
Kaç gündür oynamıyoruz arkadaşlar. Bir de
Kaç gündür ne ya? Yıldır.
kaç yıldır oynamıyoruz.
3 yıldır oynamıyorduk arkadaşlar. Ve 3 yıl sonraki ilk videomuz, sessiz ol.
Ve
Evet, geçelim şimdi. Evet, burada ne yapacağımızı gösteriyor. Şöyle şunu şuraya tarafa alalım. Evet. Bak şu an buraya doğru geliyor arkadaşlar.
Oh, I'll be coming for you now, Lucas! I've got my eyes on you, Lucas!
evet arkadaşlar, osuruk bombası aldık. Ve koyuyoruz, kaçıyoruz.
Şimdi oturacağım.
Kaçıyoruz. Dur.
Ya küfür etmeyin bak. Evet, arkadan evet, oturmaya gidiyor şu an bakın. Üste bakın arkadaşlar. Şuraya bakın yani şuraya.
Ew, what was that? I know this is Lucas's fault.
Ha ha ha.
Evet arkadaşlar, çok sinirlendi.
Evet. Evet, birinci bölümümüzü böyle tamamladık. Şimdi ikinci bölümümüze geçiyoruz. Ve arkadaşlar babamızın, yani oradaki babamızın şeyi, kıyafeti yeşil. Bizimki niye mavi? O çok saçma olmuş. Kırmızı olsaydı bari.
Bu arada arkadaşlar babamın kanalı var, benim babamın. Bir tanesi çok komik. Hatta gülmekten
Hayır, benim kanalım da ölmekten ölüyor.
ölüyorsunuz. Gülmekten ölüyorsunuz.
Benim kanalımın ismini de birazdan göstereceğiz arkadaşlar.
Yapabilecek bak.
Evet, şimdi buradan yengeci alacağız.
Dur.
Ya sessiz olun bir. Yengeci alacağız. Tam olarak buraya koyacağız. Onu anladım. Sonra yine kaçacağız. Geliyoruz. Evet. Çok yavaşım şimdi. Şimdi uyumuyor mu ama? Hadi. Şimdi kalktı.
Koysana.
Şöyle
Korkuyor korkuyor. Pizzaya.
Pizza yapalım. Evet.
Ouch, my hand! Lucas, you'll pay for this!
Yine kızıyor tabii ki.
Evet bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın şu babamız da biziz. Mavi hiç yakışmamış yani. Belki size yakışmıştır ama bize hiç yakışmadı.
Allah gönlüne göre
Bu ne lan? Evet, durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce bir video çıktı.
Let's see what Lucas is up to right now.
Ona reklam yani. Hemen yaptık geldik. Bu arada ben 12 yaşındayım arkadaşlar.
I've got my eyes on you, Lucas.
Ben de 9 yaşındayım arkadaşlar. Eskiden 7 yaşındaydım.
Lucas, you're such a pain.
Ben de 8 yaşındayım.
Ben de 7,5 arkadaşlar.
Şimdi hangisini alsak? Dans mı alsak?
Uykucu.
Evet, şimdi ne yapacağımızı hiç hatırlamıyorum.
Ne yapacağız ki?
Evet, şu an çok iyi geldi. Gülme krizine giriyor. Ne yapıyoruz acaba? Buradan bir şey alalım tamam. Unuttum ben oğlum. Aha bak buldum.
Huh. Let's see what Lucas is up to right now.
Dışarı çıkıyor, tamam. İyi iyi.
Arkadaşlar birazdan yemek yiyeceğiz. Yani kahvaltı yapacağız. O yüzden kahvaltıya kadar video bitmesi lazım.
Bunu nereye götüreceğim?
I've got my eyes on you, Lucas.
Evet arkadaşlar, şu anlık uyuyor.
Nerede?
Ah, Lucas, you're such a pain.
Nerede oğlum bu?
Dışarıda evde. Dışarıda değil, evde, yeşil bir odada.
Aha az önce buradaydı.
Yeşil bir odada. Dışarı çıktı.
Şuraya çıktı.
Dışarı eve geliyor. Eve geldi.
Ah, Lucas, you are such a pain. Huh.
Arkadaşlar hiç dediklerinden anlamıyoruz babanın.
Let's see what Lucas is up to right now.
Azıcık anlamıyor. Şimdi bunu ne yapacağız anlamadım.
Ben de beyaz Yusuf
Oğlum bir sus tamam ya.
de bir
I've got my eyes on you, Lucas. Ah, Lucas, you're such a pain.
Evet, şimdi bunu nereye koyacağız? O sıkıntı işte.
Ben alırım.
Nereye koyacağımızı hatırlamıyorum.
Allah sizi de oldu.
Evet, sesimizi
Ben aynı
<laughs>
Ya yapmayın lan, döveceğim.
Yeah, let's eat something before Lucas eats it.
Tamam yapmayın sakın. Evet, aha az önce buradaymış. Bak yeşil koltuk hatta.
İşte böyle olur.
Huh.
Evet arkadaşlar.
Aha az önce mutfaktan çıktım ya arkadaşlar.
Let's see what Lucas is up to right now.
Az önce mutfak, aha şu an mutfakta bakın. Az önce mutfakta bir aa burada gördüm.
Arkadaşlar babamızın tadı çok karışık.
Evet, şu an buraya geliyor. Kaçmamız lazım buradan. Aga.
Arkadaşlar bizi görsün, biz de onu görelim.
Tam şimdi arka kapıdan çıkıyormuş buradan yani.
Evet arkadaşlar biz onu görelim. O da bizi görsün.
I've got my eyes on you, Lucas.
Evet, şu an uyudu yine burada. Bakın.
Yeşil odada yine uyudu. Arkadaşlar.
Aa, buraya koyacağız onu.
Lucas, you're such a pain.
Gördü mü ya?
Gördü gördü. Geliyor bize doğru.
Evet.
Ya görse koşardı. Değil mi Efe abi?
Yok, görmüş.
Yok görmedi. Aa görmüş.
Görmemiş.
Ya hayır. Görse koşardı.
Tam sırada kocaman. Abi.
Tamam, sessiz olun. Evet, şimdi bunu yerine koymaya gidiyoruz. Şuraya koyacağız herhalde. Çünkü oturması lazım.
Yeah, let's eat something before Lucas eats it.
Evet arkadaşlar şu an yemek yapıyor.
Sessiz olun, sessiz olun.
Huh. Let's see what Lucas is up to right now.
Yanlış yere. Oğlum bu nereden kaçar?
Orada 7 dakika olmuş.
Evet. Tamam. Bunu yapmamız lazım.
Biz ne yapacak?
Şu an oraya geliyor ama çok kritik. Arkadaşlar az önce buradan geçti. Önümüzden geçti.
I've got my eyes on you, Lucas. Ah, Lucas, you are Lucas, you're such a pain.
Ben size koşardı görsün.
Evet, şu an hızlandı bayağı.
Huh. Let's see what Lucas is up to right now.
Bakın.
I've got my eyes on you,
Nerede
Bana bak bana.
Lucas.
Ama biz kendimizi göremiyoruz arkadan. Bakın arkadaşlar.
Lucas, you're such a pain.
Kendimi gösterip kaçacağım. Biraz yani heyecan olsun. Gel. Gel lan. Gel bili bili bili.
Oh, I'll be coming for you now, Lucas.
Lan yanlış yere götürdüm.
Koş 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 koş.
Sese bakın arkadaşlar.
Let's see what Lucas is up to right now.
Gördünüz arkadaşlar, kaçabiliyoruz yani kolay.
Hani.
Ama işte yeri bulamıyoruz nereye koyacağımızı. Bak geliyor şu an.
Arkadaşlar videoyu durdurup alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa bir daha çekmeyin.
Sana ne oğlum, çekmiyorsun.
I've got my eyes on you, Lucas!
Ve kalbimizi kırarsınız.
Nereye koyacağız şu an? Aha geliyor geliyor.
Lucas, you're such a pain!
Geliyor.
Hiçbir şey anlatımı
Bakın buraya geliyor şu an herhalde. Ah bak çıktı dışarı. Ama ne yapacağımızı bilmiyorum vallahi ya.
Efe videosunu beğendin mi?
Ne dedi ki o ya?
Lucas? Who's gonna save you from me now?
Bu geliyor. Kaçarım ki buradan hemen. Dönme dolap gibi. Hatırlıyor musun? Bir tane videomuzda hep yapıyorduk.
Let's see what Lucas is
Evet
Dur
up to right
arkadaşlar.
kendimizi gösterelim.
now.
O bug'ı gösterelim arkadaşlar size.
Evet. Bug'ı gösterelim size.
Ben hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar her oyunda bir bug vardır ama her oyunda değildir. Bazı oyunlarda bu bug vardır.
Çoğu oyunda.
Çoğu oyunda bug vardır ama
Scary Teacher'da da böyle arkadaşlar.
I've got my eyes on you, Lucas!
evet arkadaşlar.
Evet şimdi gidelim.
Eğer arkadaşlar Scary Teacher gibi böyle oyunlar
Şimdi bu.
Lucas, you're such a pain!
olursa merdivenleri yukarı çıkarsa iki tane bug oluşturabilirsiniz arkadaşlar.
Evet şu an kendimizi göstermeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bak şu an geliyor arkadaşlar. Bak.
Arkadaşlar neden bu oyunu kadar inanıyoruz ki?
La gelsene oğlum bir kere ya.
Oh! Lucas!
Evet.
You... Lucas?
Bakın arkadaşlar bak bu.
Lucas? Lucas? Let's see what Lucas is up to right now.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bizi şey yapamıyor.
Lucas, you're such a pain! Oh!
Lan bu sefer tam tersi geldi.
Now, Lucas!
Ya bundan kaçmak çok kolay.
Let's see what Lucas is up to right now.
Ben korktum mesela diye sen süt besliyorsan.
Oh! I'll be coming for you
Efe abi sen süt beslemişsin.
Hayır.
Bunun yakın ölüsü nasıl be?
Bak gördün mü, hemen kaçabiliyorsun.
Hızlı koşma şeyi var şurada.
O
Oğlum bu ne? Nereye koy?
Let's see what Lucas is up to right now.
olmasaydı biz ne yapardık?
Arkadaşlar canım arkadaşlar yorumları yazın.
Oh! I'll be coming.
Bu şeyin adı neydi efendim?
Lucas! You are such a pain!
Macunu nereye koyacağız arkadaşlar? Onu söyleyin yorumlara.
Lucas, you're such a... Let's see what Lucas
Eğer
Evet
is up to right
söylemezseniz
arkadaşlar 15.
now.
dakikada kapatmam gerekiyor. Yoksa videoyu izleyemiyoruz.
Arkadaşlar yorumlara siz yazın. Bu
12 dakika olmuş. Şu an 3 dakika
şampuanı nereye
I've got my
daha sonra.
koyacağız?
eyes on you, Lucas.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Şampuanı nereye koyacağız diye siz söylerseniz
Lucas, you're such a pain!
biz de oraya koyarız arkadaşlar.
Evet, şu an banyoya geldim.
Arkadaşlar banyoda gibi tuvalet vardı.
Aha. Şibili dop dom dom yes yes.
Skibidi dom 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 yes yes dom yes yes.
Yes.
Skibidi dom D D.
Lan kendim.
Dom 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 yes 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 dom yes yes yes.
Arkadaşlar sıkıştık. Buraya geliyor.
Vallahi mı? Yes yes yes.
Şibili dop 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 yes yes.
Dom. Hayır hayır.
<laughs> Let's eat something before
Dom dom dom.
Ya
Lucas
Dom dom
sessiz
sees it.
dom.
olun ya. Tamam yeter. Herhalde bunu buraya mı dökeceğiz ya?
Huh. Let's see what Lucas is up to right now.
Nerede banyo? He, buraya dökeceğiz.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Yes şükür ya.
Sonunda.
It's all over! I know Lucas did this to me.
Ne oldu ki?
Banyoya koyduk. Kaşındıran herhalde.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın yine çekeceğiz.
Hayır arkadaşlar, bir daha çekeceğiz.
Yemekten sonra arkadaşlar.
Videomuz yetmezse. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Yemekten sonra.
5-2 dakika sonra görüşmek üzere. Yeni bir video çekmeye hazır olun.